Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yirmi iki Ekim iki bin yirmi iki tarihinde Malatya'daki toplu açılış töreninde konuştu. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na seslenerek başörtüsü konusunu referanduma götürme çağrısında bulundu. Erdoğan, sıkıyorsa gel bu işi referanduma götürelim dedi.
İlk defa bugün Malatya'da açıklıyorum. Şunu da yapabiliriz. Nedir o? Hadi sıkıyorsa gel bu işi referanduma götürelim. Öyle mi? Parlamentoda bu iş çözülmüyorsa millete götürelim. Kararı millet versin.
Kılıçdaroğlu ise Erdoğan'a Twitter'dan "Ne oldu, çakma Orbanlık mı yapacaksın Erdoğan? Burası Türkiye, Macaristan değil. Kanun teklifini destekle, ne referandumu? Kaçmazsan bu iş çözülür. Erkekler kadınların giyim kuşamını konuşamaz hale gelir. Var mı sende o cesaret?" yanıtını verdi. Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan başörtü konusunu dediği gibi referanduma götürecek mi? Erdoğan yaptığı çağrıdan tam on beş gün sonra yedi Kasım iki bin yirmi iki tarihinde kabine toplantısı sonrası yine referanduma değindi. Ancak bu seferki konuşmasında tam tersini söyledi ve temel hak ve özgürlüklerin referanduma götürülmesini doğru bulmadığını ifade etti.
Prensip olarak temel hak ve özgürlüklerle ilgili konuların halk oylamasına götürülmesini doğru bulmuyoruz. Temennimiz de mecliste bu değişikliği doğrudan kabul edecek bir çoğunluğun sağlanabilmesidir.